Kamçı gibi vuruyor ya.
Çok yaş bir ağaç. Yani şekle şemaile sokması çok zor olur.
Evet, biraz kurumasını bekleyip arka tendonunu alacağız.
Burada gergedanın kesme bıçağını kullanıyorum. Aynaya tutturduğumuz tendonu almak için. Bu da kullanımı çok kolay, işe yarayan bir bıçak. Elmadan bir deneme. İlk defa yine işlediğim bir ağaç ve çok yaş. O yüzden çok güzel bir şey olduğu söylenemez yaptığımız objenin. Yoksa ağaç çok güzel ama çok yaş.